Üsküdar'ımızın ve İstanbul'umuzun incisi olan, İstanbul Anadolu yakasının en büyük ağaç çeşitliliğine sahip, Türkiye'nin en büyük kabristanlığı ve 400'den fazla kuş familyasına sahip olan Karacaahmet Mezarlığı, ismini Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin talebesi olan Hacı Karaca Ahmet Sultan'dan almaktadır. Mezarlığa adı verilen Karaca Ahmet, Anadolu'nun İslamlaşmasında önemli katkıları olan Abdalan Irum zümresinden menkıbevi bir şahsiyettir. Bu kimliğinden dolayı çeşitli yerlerde 7 ayrı türbesi bulunmaktadır. Üsküdar'da kabristan içindeki türbesi de bunlardan biridir. Evliya Çelebi'nin Karaca Ahmet Sultan Tekkesi mezaristan içindedir şeklindeki ifadesinden burasının o dönemde bir türbe tekke olduğu anlaşılmaktadır. Menzilhane'den başlayarak Karacaahmet Türbesi'nin önünden geçen ve mezarlığı kat edip Ayrılık Çeşmesi'ne ulaşan güzergah Surre alayının yapıldığı ve ordunun sefere çıktığı yoldur. Bu yol, iki yanında yer alan ve her biri bir mimari şaheseri olan aile sofaları ve devlet adamlarının mezarlarıyla Karacaahmet Mezarlığı'nın bel kemiğini oluşturur. Yol üzerinde mezarlar arasında sırasıyla Hoca Sadettin Efendi, Karaca Ahmet, Arapzade, Mollacık, Miskinler ve Hacı Hüseyin Paşa sebilleri bulunmaktadır. İçinde birçok kuş türünün yaşayıp yuvalandığı Karacaahmet Mezarlığı, başta servi olmak üzere çınar, defne, çitlenbik gibi ağaçları ve çeşitli bitkileriyle bir orman görünümündedir. Mezarlığın içinde ve çevresinde 6 tekke ve namazgah, 3 cami, 7 çeşme, 2 mektep, 1 hastahane ve 1 kireçhane yapılmış, ayrıca su ihtiyacını karşılamak üzere irili ufaklı çeşitli kuyular açılmıştır. Mezarlıktaki bazı mezarlar açık türbe haline getirilmiştir. Osman Şems Efendi, Melek Hazretleri, Şeyh Behçet Konevi, İbrahim Hayrani, Silistreli Süleyman Efendi ve Bekir Sıtkı Ateşli'nin kabirleri bu tür türbelerdir. Nişancı Hamza Paşa'nın üstü kubbeli açık türbesi yanlışlıkla at mezarı olarak tanıtılmaktadır. Divan edebiyatının ünlü şairlerinden Nabi, Nedim, Enderun Vasıf ile Emin Haki, Nabizade Nazım, Mirzazade Ahmet Neyli de Karacaahmet'te gömülüdür.
Asıl Karacaahmet'in ziyaretçileri, son mürşidi Kamil Süleyman Hilmi Tunahan Hazretlerinin talebeleridir.
Evet, çok doğru söyledin. İşte bu yüzden Karacaahmet'in artık boynu bükük değildir. Dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.